Dördüncü evre hastalık veya işte ileri evre hastalık diyeceğim durumlarda sağ kalım, yani hastanın yaşam süresini etkileyen durumlar ortaya çıkabilir. Ama iyi bir tedavi ile, iyi bir cerrahi tedavi, iyi bir onkolojik tedavi ile bu durum eskisine göre çok daha iyi durumda. Geçmişte belki bir takım seçenekler yoktu, tedavi seçenekleri, ama günümüzde artık bir takım ileri tedavi seçenekleri var. Mesela onkolojik tedaviler çok gelişti. Cerrahi tedaviler çok gelişti. İşte karna yayılan kanserler özellikle cerrahi tedavi ile çok iyi tedavi edilebilir hale geldi. Bazı genetik yatkınlığı olan bir takım kalıtsal gelen kanserlerin tedavisi günümüzde çok başarılı bir şekilde tedavi edilmeye başlandı. Dolayısıyla bu hastalara biz mutlaka bir şekilde daha iyi, daha sağlığına kavuşturucu yaklaşımla müdahale edip tedavilerini düzenleyebiliyoruz.